Merhaba.
Teşekkür ederim.
Hangisi? İkizler. Alin. Alin. Nasılsın?
Tamam, konular yok.
Buyurun, evet.
Merhabalar. Selamlar.
Telefon kimde İsmail, sende mi?
Film başladı mı?
Hayır efendim.
Daha değil.
Tamam, bir de nereye oldu?
Efendim hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Gelin Takımı 2 neler söylemek istersiniz?
Aynen öyle.
Hoş geldiniz.
Bütün sevdiğim arkadaşlarım bu filmde toplanmış. O yüzden hepsini izlemek için sabırsızlanıyorum. Doğacan Anafartalı'nın da yaptığı ikinci filmi de, ya ikinci film derken Gelin Takımı 2'yi heyecanla bekliyorum. Şimdi izleyeceğim, ben de geldim ama nereye oturacağımı bilmiyorum, hiçbir şey bilmiyorum şu anda.
Matrix gibi giyinmişsiniz efendim.
Öyle mi?
<laughs>
Gerçekten mi? Yani bu bir iltifat mı? Güzel mi?
Efendim çok güzelsiniz. Bu arada çok da şıksınız.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kısa da olsa bir yurt dışı seyahatiniz oldu.
Seyahatlerimiz oldu, evet. Şimdi projeleri okuyorum, değerlendiriyorum.
Bırakılıp alıyoruz.
Umarım böyle içime sinen güzel bir şey olsun diye bekliyorum ve hani ben de artık çalışmak ve o yine set hayatına karışmak istiyorum. Böyle müzikle ilgili hayatımda gelişmeler var. Onlar sürpriz olacak. O yüzden pek söylemek istemiyorum. Ama çok güzel olacak her şey.
Efendim Gelin Takımı 3 gelirse, teklif gelirse gelir misiniz?
Ben damat takımında oynadım.
Tamam. Aa evet, damat takımı.
Hatırlıyor musunuz? Evet. Aynen. Ben damat takımını temsilen buradayım. <laughs> Müzik derken Evet.
Aa tamam.
Müzikle ilgili güzel gelişmeler olacak. Sürpriz Doğukan Medetoğlu'yla, o da arkadaşım burada. Onunla birlikte Saygun Bölükbaşı'yla güzel iki tane şarkı çıkaracağız. Ama ne zaman olduğu tam belli değil. Şimdi heyecanla bakalım. Ben de bekliyorum.
Yani bir geçiş mi oluyor?
Profesyonel bir adım mı atacaksınız yoksa hobi olarak mı?
Evet, ya profesyonel adım atacağız ve birlikte hem güzel şarkılar çıkaracağız hem de aynı zamanda sahne de almayı düşünüyorum. Böyle güzel bir jazzy bir sound yakalamaya çalışıyoruz başka arkadaşlarımla. Güzel müzikle ilgili çok güzel gelişmeler var yani ama tabii ki de setlere de dönmek istiyorum.
Nasıl karar verdiniz efendim?
Ben müzikal okuduğum için daha öncesinden o yüzden böyle bir geçmişim de var ve şarkı söylemek hep bu yaşıma kadar ukdeydi. Böyle artık duşta ve arkadaşlarım arasında şarkı söylemek istemiyorum. Bununla ilgili de güzel şeyler olacak.
Bir nevi hayalinizdi, hayalinizi mi adım atıyorsunuz?
Evet, bu benim hayalim. Aynen. Çok teşekkür ederim.
Efendim bunun haricinde siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Güzel, güzel koşturmaca. Çocuklar ilkokula başladı. Ödev maratonu bizim hayatımıza girdi. İşte ona alışmaya çalışıyoruz. Çocuklar da buna alışmaya çalışıyor beraber.
Süreç devam ediyor mu bu arada hala?
Ya bu konulara ne olursunuz ya.
Girmeyelim tamam efendim. Hoş geldiniz.
O bitti. Evet.
Peki.
Ama çok güzel bir iletişimimiz var. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Peki teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Tabii tabii.